Gelemedin amacına varamadın. İşte bir arkaya. Acımadan aldın. Rüyalarda aldın. Bağ arası, gök karısı. İstanbul Kaymak Okulu'ndan çıktı. İlme var hep işte başına darısı.
Do you have anything you want to say to the people out there?
Kesin sesi kısıldı yine şu siktiğimin Windows'unun. Yok kısılmamış, pardon.
Merhaba chat. Merhaba.
Sen tek atarsın Çağrı. Ya orası ayrı konu. Tekte de yerim ben o arada.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Ne? Nerede ki ne nerede ki nerede? Kız benim chatim açık. Annem benim kurban olurum. Kız benim chatim açık.
Bu sanki keyfine iki koltuk alıyor gibi ama hissettim ben.
Ah be oğlum, onu tutsaydınız keşke. Gözümüzün önünde aldı herif onu. Herifin base'ini bozarsan seni kesmek zorundayım. NT kanka NT. Senden daha iyiyim ama.
Saatlik 1000 TL yansıya psikologluk yapacağım.
Karım.
Bay bay.
Karım.
Yeter bu kadar boş. Yok, arada Samsung da lazım.
Bulunan uçağın irtifasını, konumunu gösteren sinyal verici cihaz olan transponder'a acil durum kodu olan 7700 bağlatmaya çalıştı. Eğer
Bunu girince ne oluyor? Söyleyecek muhtemelen. Niye soruyorsun?
Acil durum kodunu bağlayabilirlerse radar ekranından saniye saniye takip edilmeleri kolaylaşacaktı.
Karım. Begüm'üm.
Fakat bu Cessna karavan uçağı
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Allah bir ki Dove sabunu sandım. Bakın senelerdir Dove sabunu kullanmıyorum. Abi ben nereden bileyim yapay vajinanın ne olduğunu? Niye kullanayım yapay vajina? Affedersiniz sikti bayan sikti bayan tamam sikti bayan da ya yok bende, gerçekten yok yani. Hani gerçekten kadınım. Millet yazmış masum ayağına yatıyor. Oğlum nereden bileyim yapay vajina? Dudak sanıyorum onu.
Dove sabun. Dur. Bu Dove sabun değil mi?
Sıla sabun değil o, geç.
Lan dur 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 dur. Muhammed Olsun.
Şunu diyor. Dove sabun. Hani dudak resmi var üstünde.
Sıla, dudak değil o, yazdığıma bak.
Aa! Ne alaka? Şu sandım. Ama düşündüğüm gibi değilmiş.
Arkadaşlar.
Ters yöne doğru kaç. Ters yöne doğru kaç.
Şuraya değil mi? Şuraya.
O, onur özelliğini kaybetti.
Amına koyayım, kervan kovalıyor beni orospu çocuğu.
Hayır, Hayır bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra düşününce de Dove sabununa da benzetemedim ama hiçbir şeye benzetemedim yani gerçekten.
Ah, Fulya ablaymış, çok korktum. Oh.
Teşekkür ederim.
Ne oldu?
Aa!
Giysileri sidik kokuyor. Üzerine mi işediler lan kızın? Aman tanrım. Burada artık Türk yapısındaki tepkilere geçiyorum.
Oh, oh my God.
Yaş dostum aynen.
Erdem abi bir şey diyeceğim. Sen bu oyunu oynarken nasıl düşünerek oynuyorsun? Ben de senin taktiğini düşünerek oynuyorum.
Hadi tükür de rahatla hadi.
Hep bir çocuk tükürüyor.
50 level Pokemon mu bu amına koyayım? Bana bile geldi.
Elini yüzünü yıkadım.
Amına koyayım her yeri salya sümük yaptın, Allah belanı versin seni.
Karaman monitörü bir sil istiyorsan.
Çağrı 4 ekran şaka mı? Oy.
Daha yakın.
Oy.
Bir tane daha var.
Oy.
Ha, aldım moruk sen de.
Oy.
Helal.
At tipi at tipi at tipi at tipi at tipi at tipi at kalk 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 kalk. Aa, ezikler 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 ezik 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 ezik.
Gireceğim lan, gireceğim.
Oğlum ya.
Ver. Ne ya? Ya sikerim bak pok
Kordi yeşil top ver amına koydum.
Gitti.
Ya ulan boşuna harcadık toplarımızı ya. Çıkar bakayım şunu bir. Vay.
Arigaton.
Yasu.
Yanına da.
Kime oy veriyor seçimde? Belediye seçimlerinde.
Ben karar veremedim daha.
Neyi düşünüyorsun abi?
Karar veremedim diyorum ya.
Düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Selamünaleyküm. Aranıza geleyim abi.
Bu arada benim verdiğim hiçbir info doğru değil, haberiniz olsun da. Alo mod. Orospunun evladı. Senin annen de orospu, kendin de orospusun. Tamam mı? Orospu inşallah seni dağa kaldırıp sikerler.
Oh.
Tamam. Tamam sakin. Tamam tamam.
Alo. Az önce mouse kendi kendine hareket etti. Abi kendi kendine hareket ediyor mouse. Lan ne oluyor? Ne oluyor? İçerisi arkadaki kim? Arkadaki kim?
Dur bakayım sus.
Sızmamıştır ya. Sızmamıştır.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Ama kurbağaların göbek... Ya oğlum mal mısınız? Tamam.
Öpeceksin ya. Öpeceksin ya. Gerizekalı.
Pek kötü bir şey arkadaşlar.
Hey sen. Evet sana diyorum, şu anda abone olursan bugün bir kişiye iyilik yapmış olursun ve iyilik yapan iyilik bulurmuş.
Abone olun chat. Ay.
What the fuck, sorry guys, sorry. sorry, sorry.
Nazar değil. Nazar boncuğu.
Chat ağzını açan olursa kapatır giderim yayını.
Tamam.
Bak ağzını susun.
Tamam.
Susun.
Tamam.
Kabul etmiyorum.
Tamam.
Kabul et, susun.
Tamam.
NT kanka NT. Senden daha iyiyim ama.
Uçmuştum gökyüzüne. Boşalmıştım. Siktir. Puşta bak.
Unutmuşlar.
Karım.
Orayı hatayla.
Kanka öldüm ben.
Burak bol arkası kaldı.
Geldiler. 110 110 110. Kaya 110.
O anki çaresizlik.
Öldü Kaya.
Şey.
Ananı.
Bir K kişi çıktı ama yayından sen Kick'te Rise oynarsan Abi beni Kick'te 200 kişi de izlese amına koyayım yine 5000 lira.
Ben böyle oynayamayacağım abi. Çünkü ben Valorant düşkün değilim.
Artı kardan da pay 10 lira dese güzel para kanka.
Aram soru işareti. Yani evet. Kalbimizi kıranlar da sordular mı?
Ender, ikinci ayımız kutlu olsun.
Bizi bu hale getirirken. Kalp kırmak daha büyük yanlıştır ama yine de siz bilirsiniz ya. Kalbimizi kırırlarken hiç böyle sormadılar.
Abla sevdiğimi unutmak için ne yapmalıyım? Sevdiğini unutmak için 31 şey.
Sana ben şiirler, sözler büyüttüm.
Kalp kırmak, Kabe'yi yıkmak kadar günahtır.
Chat okuyordum. İt oğlu it ya.
Evet. Ananı sikerim, havalandım lan. Buna kodumun çocuğu seni. Buna kodum altıma sıçtım kanka ya.
Listen to me. You speak English? I can speak English. Fuck off here. I am Turkish and I can speak Turkish. So fuck off.
Sen İngilizce de biliyorsun. Yabancı.
Ne demek?
I don't speak thank you. I don't know and why.
Her gün bir olay amına koyayım ya.
Abi. Abi.
Fucking hell.
Aspava yapan bir yer yok dedim.
Kızılay Çankaya soru işareti. Ne o? Kızılay zaten Tamam.
Kızılay Çankaya'da.
Ben Kızılay'a gitmedim ama.
Sağ olsun ben de Özkul sayesinde ilk defa Aspava yedim. Gülçimen'in ne olduğunu öğrendim.
Avustralya.
Ahmet aramıza hoş geldin.
Avrupa ülkesi 3 2 1.
Avustralya.
Avustralya. Avustralya. Kıta amına koyayım. Avustralya kıtası. Dayanamayacağım.
Olana koyduğumun çocuğu seni ya, insafsız köpek. Ama arkadaşlar normalde zaten alertlere korkuyorum da. Kalite niye böyle gibi ya? Abi nefesim kesildi orada. Olana koyduğumun çocuğu seni ya, insafsız köpek.
Ananın amına koyayım.
Smoke down mid.
Dikkat dikkat.
Köpek ağrı olmuş. Sorma. Ya abim.
O da mid beyler.
NT kanka NT. Senden daha iyiyim ama.
Şimdi kameranın olduğu Mert, yani şu anda kamerasının ayarlarını yapıyor şu bu. Arkadaşlar kamera açıldığı zaman bir şeyler oluyor. Şuradan dişler uzuyor. Bak bunu yapmayın. Kendimden biliyorum.
Yusuf 8. ayımız kutlu olsun.
Sapla diye bir şey yazıyor. O bir marka galiba. Yani sapla.
Yayın 12.30 falan.
hani Honda sapla gibi. Yoksa saplamak anlamında.
Bir. Oyuna da bağlı.
Saplaysa iş biraz zor çünkü yolda kimi kime saplayacağı gerçekten belli olmaz.
Oy, Zafer Reis.
Senden bir rage alayım. Karaman'ın olmadığı takımda benim ne işim var rage'i?
Karaman'ın olmadığı takımda benim ne işim var?
<laughs>
Evden kovacaklar çocuğu.
Bak bu çocuk bak benim çok özel çalışmam öyle söyleyeyim size Hasan. Hasan'ı zamanla zaten tanımayanlar da varsa tanıyacaklar. Benim ustalık eserim gibi bir şey yani öyle söyleyeyim sana. <laughs> Anladın mı?
Beyzat'ın da ejder mejder çıkıyor bana. E baron alak kanka. Gel ya baron alak. Alırız ya bunu. Çık kapat oyunu. Sıçarım bacağını kapat.
Sen gelip küfür ediyorsun bana.
Ben sana gelip durduk yere mi küfrettim? Amına kodumun oğlu. 3 saattir
Bak hala ediyorsun. Ben sana bir kez bile küfür etmiyorum.
Senin ananı sikeyim. Ananı sikeyim senin.
Ya işte bak sonra diyorsun ki bu adam niye Baksana adam durduk yere sadece küfür ediyor.
söyle. Durduk yere mi? Orospu çocuğu seni.
Bak hala sövüyor, inanılmaz.
Sövüyorum. Gülüyorsun sen de. Nasıl
17 yaşında 17 yaşında çocukları taraslayıp böyle aptal taklidi yapıyorsun. Bütün chat'i kudurtuyorsun.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Sonra küfür edince böyle.
Diye hoşuna gidiyor değil mi?
Ya sen kimsin seni delirteyim kardeşim ben.
Tamam, söyle kardeşim.
Sen kendini ne zannediyorsun onu anlamadım ki.
Söyle ben senin babanım orospu evladı.
Bak hala sövüyor.
Tavuk istiyorlar.
Bizde böyle şeyler yok.
Geliyor geliyor geliyor, az kaldı az kaldı. Tabak hazırla tabak hazırla Kordi hadi öp.
Tamam, tabak getir, tabak getir.
Lanetli kebapçı.
Arkadaşlar günün sözünü veriyorum. Günün sözü şu. Zehirden şifa, kahpeden vefa beklenmez.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz ve beni bu zamana kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Öyle.
İnşallah seneye kadar 10.000 aboneye ulaşırız. Seviliyorsunuz.
Oğlum, ulaşırsın lan bu arada.
Bu arada hala abone olmayan varsa Abone olursa sevinirim.
Ulaşırsın. Ulaşırsın.
Yalnızlık ne de yalan üzmesin seni.
Aa.
Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin sizi. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Oy senam da senam. Ağzına sağlık. <clears throat>